Projelerinizin, ödevlerinizin veya bitirmeniz gereken herhangi bir işin teslim tarihi yaklaşıyor ve siz ne yapıyorsunuz? Bu işi acaba hemen yapmaya mı çalışıyorsunuz? Küçük de olsa elinizden gelenin en iyisini mi yapıyorsunuz? Yoksa bu işi hiç yokmuş gibi ertelemeye mi çalışıyorsunuz? Aslında bu sorduğum soru karar verme sistemimizdeki tereddütü ölçme sorusu. Ve bu soruyu da aslında bir araştırmacı grup erteleyen beyin ile işlerini hemen yapan insanların beyinleri arasındaki farkı ölçmek için sordu. Peki bu araştırmayı kim yaptı? Bu araştırmayı Ruhr Üniversitesi'nde Dr. Caroline Schlüter ve onunla beraber iki Türk'ün de olduğu bir grup yaptı. Orada Profesör Onur Güntürkün ve Erhan Genç adlı araştırmacıların ismini de söylemek istiyorum. Özellikle Onur Güntürkün'ü hemen Google'da araştırmanızı isteyeceğim. Çünkü bizler için çok çok önemli bir değer. Ben kendisiyle bir kere tanıştım. Bir kere gördüm Berlin'de bir konferansta. Hatta benim sunum yaptığım bir konferansta o oturumu kendisi yönetiyordu. Hatta bana da bir soru sormuştu. Gayet zor bir soruydu. Ama kesinlikle onunla bir konferansa denk geliyorsanız gidin yanına konuşun veya çalışmalarını internetten takip etmeye çalışın derim. Şimdi çalışmamıza geçelim. Erteleyen beyinle harekete hemen geçen beyin arasındaki farkı öncelikle bulabilmemiz için davranışsal seviyede bu iki grubu bulmamız gerekiyor. Bunun için de araştırmacılar 264 katılımcıya daha MR aletine koymadan önce davranışsal olarak karar verme süreçlerini ve nasıl bir işi ertelediklerini birkaç testle, davranışsal ölçekle ölçüyorlar. Daha sonra iki gruba ayırıyorlar bu aldıkları skorlara bağlı olarak. Araştırmacılar işlerini erteleyen ve hemen harekete geçen insanları teşhis ettikten sonra MR aletine koyup orada beyinlerine bakıyorlar. Ve bu araştırmadan çıkan sonuç ise çok ilginç. İşlerini erteleyen insanların amigdalaları işlerini hemen yapıp harekete geçen insanlara göre daha büyük, hacimsel olarak daha büyük. Şimdi araştırmacıların bunları nasıl yorumladığına geçmeden önce amigdala ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Amigdala badem anlamına gelir Latince'de ve limbik sistemin bir parçasıdır. Amigdala çalışmalarda motivasyon, öğrenme ve duygularla ilgili çalışmalarda, özellikle korkuyla ilgili çalışmalarda ön plana çıkıyor. Peki bu çalışmanın sonuçlarını nasıl yorumlamalıyız? Çalışmayı yürüten araştırmacılar şöyle yorumluyorlar bu sonuçları. Hemen harekete geçen insanlar, amigdalası daha küçük, hemen harekete geçmeyip işlerini erteleyen insanların amigdalası daha büyük demiştik. Bu sonucu aslında erteleyen beyinlerin, erteleyen insanların daha önce yaşadığı kötü şeylere bağlayabiliriz. Çünkü negatif duygular amigdalada aktivasyon gözlemlenmesiyle ilişkilendirilir. Dolayısıyla şunu diyebiliriz, bu erteleyen insanlar Diyorlar ki benim zaten geçmişte yaptığım şeyler çok da iyi değil, nasıl olsa vereceğim emek bir işe yaramayacak, çok da farklı bir şey yapmaya gerek yok deyip sonuca da güvenmedikleri için işlerini sürekli erteliyor olabilirler. Ama bir uyarıda bulunmak istiyorum. Benim amigdalam daha büyük, o yüzden ben hep işlerimi erteliyorum dememeliyiz. Çünkü bu çalışmalarda, bu çalışma için ve bu kanalımda bahsettiğim bütün videolar için bir korelasyon ilişkisini bulmam ya da bunu anlatmam ya da bir çalışmada bunu bulmamız orada nedensellik bir ilkesi olduğu anlamına gelmez. Sadece aralarında bir ilişki olduğunu ifade eder. Dolayısıyla böyle bir sonuçta bulunamayız. Sonuç olarak geçmişte kötü deneyimleriniz olsa da geleceğin böyle olmayacağına inanmayla başlayabilirsiniz eğer her şeyi erteliyorsanız. Ertelememek için de en önemli şey de harekete geçmek, küçük de olsa bir şey yapmak. İnanın küçücük bir şey yapınca bile bu yaptığınız listede olabilir veya eyleme geçtiğiniz aktivite olabilir. Sonucun değişeceğini yavaş yavaş ikna olursanız belki erteleme hareketiniz değişecek. Ben daha pozitif düşünerek en azından sonucun değişeceğine inanıyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Teslim tarihinde daha az stresli günler dilerim. Görüşmek üzere.